Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Yemin dizisinin başrol oyuncusu, karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'den gelen en özel görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Gökberk Demirci sevgilisi Özge Yağız'la boş vakitlerini bir arada geçiriyor ve en özel görüntülerini sosyal medya hesabından takipçileri için paylaşıyor arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflar binlerce beğeni topladı arkadaşlar. Ve o fotoğrafları topladık, sizler için özel video hazırladık. Videolarımızı beğenirseniz de kanalımızı takipte kalın. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.